İpimi tığıma öncelikle sabitliyorum. Bakın şöyle. Sonra bir zincir, iki, üç ve dört adet zincirimi çekiyorum. İlk çekmiş olduğum zincirin içerisine girerek bir halka oluşturuyorum. Bir zincir, bakın sabitledim. İpimi uzattım. Tığımın başına doladım. Yapmış olduğum halkanın içerisine girerek fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. İlk sıra olduğu için üçlü ya da dörtlü fıstık yapabilirsiniz. Fıstığımı kapattım. iki zincir çektim. Tığımın başına doladım. Yine aynı halkanın içerisine batarak ikinci fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç ya da dört tercih edebilirsiniz. Fıstığımı kapattım. bir, iki zincir çektim. Bu halkanın içerisinde toplamda altı adet bu şekilde fıstığımızı yapıyoruz. Lifimizin ilk aşamasını gösteriyorum şu an. iki zincir çektim. Tığımın başına doladım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. bir, iki zincir. Şu an beş tane oldu. Sonuncu altıncı fıstığı yapıyorum. iki zincir çektim. Şimdi karşı tarafa sabitleyeceğim. Yani şuradaki fıstığın tepesine batıyorum. Kaydırma tekniğini kullandım. Bir zincir. Tepeye, batmış olduğumuz tepeye bir tane fıstık yapıyoruz. Şöyle fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bunun tepesine bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığı kapatmadan tığımın başına doladım. Şuraya değil, alttaki ilk batmış olduğumuz yere tekrardan bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı aynı anda topluyorum. İki zincir çektim. Bir tane fıstık yaptık, kapattık. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Yani toplamda bir tane yatık fıstık elde ettik. İki tane zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Diğer fıstığın tepesine batıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatmadan tığımın başına doladım. Hemen geldim. Aşağıdaki ilk batmış olduğum yere batıyorum ve ikinci dilimimi de tamamlamış oldum. Şöyle. Her bir fıstığın üzerini bu şekilde bir tane yatık fıstık olacak şekilde tamamlayalım.